Evet, bu jacuzziyi açtım. Şimdi içine gireceğim. Aa, şurada bir kız var. Neyse boş ver. Evet, jacuzziyi açtım, içine gireceğim. Bilzentu buraya gel. Tamam geliyorum. Lan bu Tukra adam ne istiyor ya? Alo efendim Tukra adam. Evet Bilzentu'cum, nasılsın? İyiyim Tukra adam. Tukra adam, bir şey söyleyebilir miyim? Ne var lan? Allah Allah, ben oyun oynuyorum, rahatsız etme beni. Ama bir şey söylemem lazım. He, ne var? Bu evi aldık ya. Evet. Ben daha güzel bir ev istiyorum. Lan salak, yetmedi mi bu ev sana? Neyse tamam, başka bir şey daha söylemek istiyorum. Ben hapishaneden beri düşünüyorum. Hani Mad City mi? He, Mad City hapishanesindeydik ya. He, işte oradayken ben çete kurmak istiyordum. Acaba çete mi kursak? Lan salak, zaten polislerden daha yeni kurtulduk. Ne çetesi? Olsun Tukra adam. Bari para kazanalım Tukra adam. Böyle olmaz ki. Tamam, temizle. Tamam, para kazanacağız. Neyse şimdi. Of neyse Tukra adam. Ben çete kurmaya gidiyorum. Nasıl kuracaksın lan? Param mı var? Para lazım değil mi? He. Neyse sana diyorum şöyle bir şey yapalım. Markete gidelim, alışveriş yapalım. Lan salak, hem para yok hem araba yok. Tamam be, sakin ol. Neyse tamam Tukra adam. İyi tamam geliyorum, hadi gidelim. Hadi gidelim, beni takip et. Tamam dur. Ah oğlum kapıyı açamıyorum. Heh geldim. Tamam gel Tukra adam. Tamam dostum. Of, şuradan bir arabamı kaçırsak. Neyse Tukra adam sen burada dur, tamam ben gideyim geleyim. Hadi eyvallah eyvallah. Neyse şöyle markete gideyim ya. Evet markete gitmem lazım. Çünkü market önemlidir. Market market market. Market. Alışveriş yapmaya gidiyorum market. Oğlum ne oluyor lan? Hayırdır? Sus lan! Benim arabam var. Bir dakika bir dakika. Alo Tukra adamcığım. Efendim Bilzentu. Benim yanımdan çok güzel bir Supra geçti. Bana ne? Şöyle bir şey yapalım. Gidip otomobilden araba alalım. Neden? Canım çekti. Hem arabamız olmuş olur. Bu işi değerlendireceğim. He şöyle ya. Aferin Tukra adam. Adam ol lan. Sen adam ol lan köpek. Neyse tamam boş yapma, ben markete geldim evet. Görüşürüz. Eyvallah.
Ay sen mahkum kıyafetleri giyiyorsun.
Evet ne oldu sana ne? Düt köpek. Neyse tamam alışveriş yapmaya geldim işte bu kadar. Evet. Alışveriş yapmaya geldik. Tamam. Şöyle alışveriş yapalım.
Ne alsak? Aa merhaba vampir kız. Kes lan. Kızın sesine bak. Aa oğlum bu selam merhaba kızlar. <laughs> Neyse dur ben alışveriş yapayım. Pizza alayım. Tugra'dan pizzayı çok sever. Enerji içeceği, Coca-Cola. Efendime söyleyeyim elma alayım. Evet abi. Başka ne alsam? Başka bir şey almaya gerek yok galiba ya. Ya da var mı? Bilmiyorum abicim. Kafam çok karışık. Neyse almaya devam edeyim. Su mu alsam? Su. Su alabilirim su. Su güzeldir. Su güzel. Oğlum şurada Supra var ya. Supra canım çekti. Keşke bugün yemekte Supra... Oğlum ne diyorum ben neyse. Merhaba burada kasiyer sekreter yok mu hanımefendiler? Sus lan sapık. Dit sensin sapık. Neyse alın anne anasını ya. Ne yapacağım şimdi ben? Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Ayıptır. Sus. İstediğimi yaparım. Şey mi pardon. Neyse şunları ödemek için bir şey lazım. O ne lan, oradan birisi geliyor. Kükrüyor. Hayırdır birader? Lan ahlaksız. Ben soyguncuyum. Ne? Evet, marketi soymaya geldim. Çabuk, çabuk bütün paranı çıkar yoksa seni öldürürüm. Bak biraderim yanlış yapıyorsun. Ölmek mi istiyorsun? Asıl sen mi ölmek istiyorsun? Şu an sana silah çektim. Eğer paranı vermezsen seni öldürürüm adamım. Sen benim üstümdekileri görmüyor musun? Ne varmış üstünde gerizekalı kardeşim? Geçen şurada Supra'lı birisi gördüm. Benim de hayalim Supra almak. He işte otomobil dükkana giderim, araba galerisine gidelim. Ne yapalım biliyor musun? He işte araba alalım. Yarış yapalım seninle. Eğer kim kazanırsa o kişi soyulur. Tamam lan. Hadi lan. Korkak. Ama sonra parayı verirsin. Aa, tamam. Tamam. İş kabul. Tamam. Tamam. Ben al. Oğlum niye sıkıyorsun bana? Neyse tamam. Benim tanıdıklarım var. Onları arayayım. O arabaları birkaç günlüğüne kiralarız. Tamam. Telefon numaranı ver. Tamam veriyorum. Evet. Tamam. Seni yarın ararım. Tamam eyvallah dostum. Eyvallah. Neyse. Tamam. Bu olay da burada çözülmüş oldu. Tamam. Yarın Supra yarışı yapacağız. Çok heyecanlıyım. Supra, Supra, Supra. Supra, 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 Supra. Aa, Tukra adam. Aa birader hoş geldin ya. Tukra adam. Gel. Oğlum nasılsın Bilzentu ya? <laughs> Evet Bilzentu. Neyse eve giriş yapalım. Ah Bilzentu ah ya, para lazım. He, ben bir hırsızla anlaştım. Niye böyle bir şey yaptın? Onun tanıdıkları varmış. Supra varmış işte. Ne diyorsun oğlum? Araba yarışı işte, anlarsın. Tamam dostum. Neyse ben eve giriyorum. Tamam dostum. Biraz jacuzzi keyfi yapmak istiyorum. Neyse şu kıyafetimi değiştireyim. Ne giysem? Burada bir sürü güzel kıyafet varmış. He, şunu giyeyim. Yok bu kötüymüş ya, bu güzel değil. Şunu giyeyim, bu güzel. Tamam. Tamam. İşte bu. Hey, ne haber Tukra adam? Tamam dostum, ben jacuzzi'ni hazırlıyorum, sen girersin. Tamam, Allah razı olsun. Ağzına. Bu iş nereden çıktı ya? Supra'ymış. Ama kazanırsam soyacağım adamı. Eğer kazanamazsam soyulacağım. Neyse. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Of. Kendime bir gitar mı satın alacağım? Dostum! He, jacuzzi hazır ettin mi? Tamam geliyorum. Tamam. Tamam ben gireyim buna. Hadi eyvallah. Tamam ya, ben de gireyim. Dostum. Şey dostum, benim bir kuzenim var. Ben sana yıllar önce bu soruyu sormuştum. Kuzenim yok demiştin. Var dostum. Şimdi kuzenim şey. Yani kuzenim ne? Şey, kuzenimin işi yok da ona iş mi versek? Gitsin üniversite okusun, bana ne kardeşim? Lan kuzenim öyle kolay işler yapmaz. <laughs> Şaka mı yapıyorsun lan? Ben bu yola kolay mı geldim? Çalıştım. Ne çalıştın lan? Eşek. Tamam tamam, buradan git. Benim seni bozma. Tamam gidiyorum. Salak. Aa. Of of, gözüme uyku girmedi. Tukra adam uyuyor. Ama benim gözüme uyku girmedi. Neyse kalkıp bir şeyle bir şeyim. Tam Tukra adam uyuyor. Of. Gece saatleri. Sabah olmaya az kaldı. Üf, buzlu. Neyse. Şöyle ellerimi yakayım. Ay, elma yiyeyim şurada. Neyse bir duş alayım ya. Ah, duş alalım. Uf. Tamam.